Bu hafta yine size 31. haftanın videosunu çekmek istedik. Bu hafta neler yaşadık, beraber nasıl vakit geçirdik, ne gibi rahatsızlıklarımız oldu, bana ne gibi rahatsızlıklar verdi, bunları paylaşacağım sizinle. Hazırsanız videoya geçelim. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Başlayalım. Öncelikle bu hafta yine geçen haftaya benzer şikayetlerle geçti. O yüzden videoyu çok uzun tutmayacağım. Ama ekstra bahsetmek istediğim bir konu daha var. Bu hafta çünkü çalışan annelerimiz için önemli bir hafta. Onlara da değineceğim. Genel olarak yine bu hafta kramplarımla beraber ilerledi. Yani normalde mesela geceleri uyurken kramplar giriyordu. Ama bunlar gün içine de taşınmaya başladı. Yani anlamsız bir şekilde gün içinde de artık böyle kramplar giriyor veya motor kullanırken bacağıma kramp giriyor. Bir anda böyle kenara çekip ayağımı uzatıp falan o şekilde tekrar motor sürmeye devam ediyorum. Bilmeyenleriniz için evet, motor da kullanıyorum ben. Çünkü işe gidip gelirken artık otobüse gidip gelmek çok zor oluyor. Yani yer vermiyorlar, ayakta kalıyorum falan. O yüzden bu hafta kontrole gittiğimde magnezyumu normal artık devletin verdiğinden ziyade kendi kullandığım şeylere geçmek istedim. Yani özel preparatlara geçmek istedim, öyle söyleyeyim. O yüzden Osteozinc'in özel magnezyum çinko tabletini aldım. Onun dışında genel olarak bel ağrısı şikayetlerim çok ciddi derecede arttı. Yani sanki böyle çocuk resmen üstüme 6-7 kilo bir şey koyulmuş da hareket edemiyormuşum gibi bir vibe'ı var bana. <coughs> Onun dışında bel ağrısı şikayetleri için yapabileceğiniz bir şey de yok. Yani kas gevşetici krem sürmeyi önermiyorlar veya işte nedir ona, ağrı kesici içmek. Hani parol bilmiyorum kullananınız var mı? Ben tercih etmiyorum. Parol içmek çok ne kadar işe yarar bilemiyorum. Deneyimlemedim. Bununla ilgili bir deneyimim yok ama genel olarak ilaç kullanmamız da yasak zaten. Bunun dışında masaj belli bir yere kadar iyi geliyor. Onun dışında sadece yapabileceğiniz şey, ben bilmiyorum, sıcak kompres yaparak biraz daha bu ağrıyı hafifletme gibi bir yöntem buldum. Sıcak havluyu ısıtıp, hani havluyu ısıtıp sıcak bir şekilde belinize koyup bu şekilde sarıp gün içerisinde ara ara bunu yapmak biraz iyi geldi bana. Bel ağrısı şikayetlerim de bu şekilde. Şimdi magnezyum preparatına yeni geçtiğim için onunla ilgili haftaya biraz daha net bir bilgi veririm. Bakalım bel ağrısına veya kramplarıma daha iyi gelecek mi? Onun dışında evet, bu hafta kontrole gittim. Normalde çalışan annelerinizin biliyorsunuz ki 32. haftada artık kontrol izni, yani kontrol edilip izni çıkıp çıkmayacağının belirleneceği hafta. Ama tabii bizim ilerleme haftalarımız mesela 31+2, 31+3 olduğunda biz bunu 32. hafta olarak saydığımız için yani bu hafta 31+6'da veya 32+0'da tam olarak programınızın size söylediği günde, bugün de gidip Çalışan annelerin doktorundan çalışabilir raporu alması gerekiyor. Yoksa devlet sizi otomatik olarak 112 günlük bu ücretli izine ayırabiliyor. Yani bunu siz söylemeseniz devlet bunu sisteme gebe olarak otomatik olarak düştüğünüz için oraya sizi atıyor. Daha sonrasında 37. haftaya kadar çalışabilir raporu alabiliyorsunuz. Doktorunuzdan bu raporu almayı unutmayın. Çünkü dediğim gibi raporun başlamasını istemezsiniz. Onlarla daha iyi vakit geçirmek için bizim için bu haftalarda çalışmak biraz daha önemli. Genel olarak bu şekilde. Bir de biz kontrole gittik. Bu hafta 31+6'da. 31+6'da da kontrolü şöyle, genelde 46 santim çıktı genel olarak ağırlığı ve kilosu 2 kilo 266 gram çıktı. Haftalık olarak boyu ve bacak boyu ve kafası 36 ve 37 haftalık olarak görünüyor. Yani normalinden biraz daha iri bir bebek. Boyu da uzun. Zaten daha önümüzde baktığınız zaman 8 haftamız var. 8 haftada da ortalama kilosunun neredeyse yarısını alacak. O yüzden çocuğumuz biraz tosuncuk, <laughs> literatürde de denildiği gibi. Genel olarak bir şikayeti yok ama yine yüzünü göstermeyi tercih etmedi. Sağ olsun hanımefendi, biliyorsunuz sevmiyor. Ben yine yan döndüm, yine yandan baktık falan filan, o şekilde kendisini görebildik. Bu haftadan sonraki kontrolleriniz zaten 2 haftada bire düşecek. Yani ben şu an mesela 32. haftanın başında, yani 31+6'da gittiğim için bir sonraki kontrolümü 34. haftada, 36. haftada, 38. haftada falan olacağım. NST'ye daha bağlanmadım. Yani bağlandığımda zaten onunla ilgili o haftanın videosunda bilgisini veririm. Ama tabii bu süreçte artık sezeryen mi, normal doğum mu, bunu istediğinizde çocuğunuzun buna izin verebileceği kilosu, boyu, bunların hepsini artık netleştiği haftalara giriyoruz. Umarım hepimizin doğumu kolay olur. Tek nefeste veya <laughs> tek anestezide, artık nasıl diye denirse bilmiyorum. İlk anneliğim çünkü benim de daha 25 yaşındayım. Her şeyi daha yeni deneyimleyeceğim. Umarım hepinizin de doğumu kolay olur. Tekrar iyi dileklerimi buradan size iletmek isterim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.